Efendim bugün Karalama Defteri'nin konuğu Bahanur Garan Göksel. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün kitabınızdan başlayalım ilk önce sorulara. Geç Osmanlı dönemi romanlarında şair ve şiir. Başladığınız Cezmi'den başlıyorsunuz taramaya, incelemeye. Sonra da geldiğiniz Karanfil Yasemin'le Zaniyelere geliyorsunuz. Bu zaman dilimi içindeki incelemeler yapıyorsunuz. Şimdi niçin bu zaman dilimini seçtiniz? Böyle bir şey nedir? Gerekçesi?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar olan dönem şair imgesinin değişime dönüşüme uğradığı bir dönem. Çünkü şiir türü bizim edebiyatımızda önceden beri var. Fakat roman, hikaye, eleştiri bu gibi edebi türler daha sonra Batı edebiyatıyla temas ettikten sonra edebiyatımıza giriyor.
Tabii. Evet.
Fakat şiir türü ciddi anlamda değişim, dönüşüm gerçekleştiriyor. Bununla birlikte şair imgesi de değişiyor.
Bu değiştiren imgeler arasında tabii ki siyasi olaylar var.
Sosyal, siyasal olaylar, bununla birlikte yine toplumu değiştiren, dönüştüren kültürel gelişmeler, gazetenin
Hiç şüphesiz. Bunların hepsi de var.
kamuoyu sunması. Ama aslında şair imgesini en fazla değiştiren romantizm akımı. Benim incelememde de romantizm akımı ayrı bir yer ediniyor.
Evet, ayrı bir şey, evet.
Çünkü romantizmle birlikte bizim edebiyatımız melankolik şair imgesiyle tanışıyor. Tabii ki divan edebiyatında da şairlerin santimental duygularla şiirler yazdığını söylemek mümkün. Bununla birlikte romantizmle birlikte melankoli ön plana çıkıyor. Ama mesela Cezmi'ye bakıyoruz. Cezmi romanında melankolinin tam karşısında vatanperver, savaşçı, toplumun önünde kendini gür sesle ifade eden toplumcu bir şair imgesi var. Ama Servet-i Fünun'la birlikte ki Mavi ve Siyah şair imgesini en geniş şekilde ele alan roman Halis yani.
Aslında size Ona öncelik veriyorsunuz.
Öncelik veriyorum.
Halis Ziya Uşaklıgil'e.
Çok fazla malzeme sunuyor. Özellikle melankoli bağlamında.
Bu seçimlerde Tanpınar'ın rolü ne?
Tanpınar yönlendirici oldu. Tanpınar'ın Mayi ve Siyah yine Halit Ziya üzerine yazdıkları benim için çok önemliydi. Bununla birlikte melankoli bağlamında çok fazla malzeme var. Halit Ziya'nın tüm metinlerinde var aslında. Özellikle Bir Ölünün Defteri ve Bir Muhtıranın Son Yaprakları adlı öyküsü çok önemli. Hatta Ahmet Cemil'i müjdeliyor Bir Muhtıranın Son Yaprakları ve Bir Ölünün Defteriyle diyebilirim. Bununla birlikte yaratıcılık anlamında da Mavi ve Siyah çok fazla malzeme sunuyor. Yaratıcılığın evreleri var. Rollo May bunu çeşitli evrelere ayırıyor ve karşılaşma evresiyle
Zaten sınıflamayı şöyle yapmışsınız. Romanın şairi birinci bölüm, ikinci şairin şiiri, üçüncü bölüm şairin yaratıcılığı. Ama tabii bunlarda siz şair kimliği üzerinde duruyorsunuz. Şair kimliğinin değişimi, evrelerini de anlatıyorsunuz.
tabii
Böylece şair nedir? Evvela biz ondan tanıyoruz değil mi? Amacınız da bu herhalde.
aslında dediğim gibi dönemden döneme sosyal siyasal olaylarla birlikte şair imgesi değişiyor.
Yani yaşadıkları, yazdıkları arasında bir gelgitler sağlanıyor böylece. Değil mi?
Tabii ve şiir türünün batı etkisinde gelişmesiyle birlikte de şair farklı kimliklere bürünüyor. Çok farklı şair tipleriyle karşılaştım ben. Rint meşrep şair olanlar mesela bohem bir hayat yaşayan, bununla birlikte divan edebiyatı etkisinde geleneği devam ettiren, Batı karşısında duran, Batı şiiri karşısında duran, Teşebbüsü Şahsi romanı mesela Tahirül Mevlevi'nin ki otobiyografik izler de taşır. Çok ilginç bir eserdi. Tezime çok katkı sağladı. Bunun karşısında yine Batı şiirini savunan şairler var. Müteşairler var. Şair olduğunu iddia eden ama şiir yazamayan.
O önemli. Şimdi şairle müteşair çok kullanılan bir deyimdir. Çünkü o müteşair dedi. Biraz açıklar mısınız? Şair ne, müteşair ne?
Şair kendini şiirleriyle ispat edebilen, poetikasını oluşturabilmiş, şiirin ne olduğunu bilen ve şiiriyle edebiyat çevrelerinde kabul görmüş kişi. Yani Mayi ve Siyah'ın Ahmet Cemil'i. Topluluk önünde Hüseyin Nazmi'nin evinde şiirlerini okurken alkışlanıyor ve beğeniliyor. Tabii şiiri bırakıp bir çöl ülkesine gitmesinde yaşadığı olaylar etkili. Aslında başarılı bir şair. Ama kardeşini kaybetmesi, evini kaybetmesi, eniştesiyle yaşadığı mücadele, Lamia'yı kaybetmesi, Başarılı bir şair olmakla birlikte şiiri yarıda bırakıyor, yani zirvede bırakıyor. O yüzden tam anlamıyla gelişimini gerçekleştiremiyor.
Biraz şey gibi, Rimbaud gibi.
Tabii.
Zirvede bırakan şairler var.
Bu sebeple mesela ben Künstler roman kavramını da açıkladım. Künstler roman kavramı bir şairin, daha doğrusu bir sanatçının, sanatçı romanı demek.
Evet, orada göndermeler yapıyorsunuz Jale'ye de, Jale Parla'ya da.
Yazar ve Başkalaşım adlı kitabında Jale Parla Künstler roman kavramını detaylı şekilde açıklıyor. Bir sanatçının çıraklık evresi, yine aldığı eğitim, beslendiği kaynaklar, olgunlaşma deneyimi Künstler romanın ilgi alanına giriyor. Ama Mavi ve Siyah romanı evet bir Künstler romanı olarak başlıyor fakat şair şiiri zirvede bırakarak eksik yazar kombinasyonu içerisinde değerlendiriliyor.
Şöyle bugüne gelsek, bu dediğiniz deyimde romancı var mı?
Bu dediğimiz deyimde
Künsel roman var mı?
mesela Murat Mungan'ın biliyorsunuz şairin romanı, İbrahim Yıldırım'ın yakın dönemde yayınladığı 9.
Evet.
Haşmet ki bu saydığımız isimler aslında kendileri de şiir yazan, İbrahim Yıldırım şiirleriyle edebiyat dünyasına adım atıyor biliyorsunuz ki.
Tabii.
Bu sebeple şair imgesini gerçek şekilde tüm yönleriyle aktarabilen yazarlar. Mesela Tahsin Yücel'in Peygamberin Son 5 Günü adlı eseri de önemlidir.
Çok önemli kitap.
Ama şairle dalga geçiliyor orada.
Peygamber geçiliyor.
Toplumcu şairle.
İkisini de sevgiyle, rahmetle anayım. Şimdi iyi yazılar yazdı Fethi Naci Tahsin Yücel için. Fakat o kitap için iyi yazmamış.
Doğru.
Tahsin de derdi ki toplantılarda, Fethi bundan sonra benim romanlarımı övme, bunu eleştirdin, dördüncü baskı yaptı derdi. <laughs> Onun için eleştirmenlerle okur arasındaki de gelgitler bu da.
Çok doğru. Aslında işte Tahsin Yücel'in o yaptığı ironik yaklaşım, şairi o şekilde ele alması bizim edebiyatımızda Cumhuriyet'ten önce de var. Romantik şairle dalga geçenler, parodisini yapanlar, mesela Araba Sevdası romanında romantik şairle alay edilir, parodisi yapılır.
Çok
Bunu pek çok eleştirmen de söylüyor. Ama ilginç olan Recaizade Ekrem birkaç yıl önce yazdığı Muhsin Bey yahut Şairliğin Hazin Neticesi adlı hikaye kitabında romantik şiiri yüceltiyor. Romantik şairi güzelliyor, güzellemesini yapıyor. Ama ne oluyor da sonra Araba Sevdası'yla bunun tam tersi bir istikamette ilerliyor. Ne oluyor da romantik şiirin parodisini yapma ihtiyacı duyuyor. Kendisi de romantik şiirler yazmış Recaizade Ekrem'in.
şüphesiz.
Tanpınar'ın bu anlamda ilginç bir tespiti var. Beşir Fuat, evet çok etkili. Hayaliyun, Hakikiyun tartışması çok etkili. Ve Recaizade Ekrem ne kadar Hayaliyun'u savunsa da, Menemenlizade Mehmet Tahir'in yanında dursa da, bir zaman sonra Hakikiyun tarafına geçiyor ve Araba Sevdası ile onu yazarak romantik şiiri eleştirerek bunu kanıtlıyor. Çünkü o dönemde Tanpınar'ın tespitine göre romantik şiirden de uzak duruyor. Araba Sevdası'nı yazdığı dönem romantik şiir yazmadığını söylüyordu Tanpınar.
Evet, tabii Tanpınar da bir şair olarak bazı şeyleri <laughs> değerlendiriyor. Yani <laughs> bir edebiyat şeyleri, ölçütleri de daima bir şairin ölçütleriyle çok tabii çatışıyor veya uyuşuyor. Onu düşünmek lazım. Yakından Tanpınar'ı tanıdığım için epeyce gördüğüm şey yaptım.
Çok şanslısınız.
Doğru, çok sevdiğim bir şeydi. Bir de şey de var tabii. Şimdi bunu yaparken metinle seçiyorsunuz. Burada Küns Roman diye Halit Ziya Uşaklıgil meselesi var. Burada Halit Ziya Uşaklıgil var. Şimdi Recaizade Ekrem'i de söylediniz. Şair, romancı. Bütün bunların içinde şu var. Geçişkenlik derecesi nedir? Bakın Recaizade Ekrem'deki değişimi söylüyorsunuz. Roman, romantizm. Nedir bu aynı türde, ayrı türlerde yazanların bu türler arasındaki tercihi, türler arasındaki yerini tespit kolay bir iş değil.
Tabii. Yani şöyle diyebilirim, kendisi şair olup bizzat şairleri yazanlar şaire çok daha yakından bakabiliyor. Şiir yazma, evet, şiir yazma deneyimi olanlar, o yaratıcılık sancısını yaşayanlar, şiirin o büyülü dünyasına girenler şairi her yönüyle detaylı şekilde anlatabiliyor.
Çünkü kendi de şiir yazıyor.
Halit Ziya'nın mensur şiirler yazdığını biliyoruz. Bu sebeple belki de Ahmet Cemil'i yaratıcılık sancısına kadar, yaratma aşamalarına kadar detaylı şekilde anlatıyor. Ahmet Cemil'in tepe başında arkadaşlarıyla geçirdiği zaman diliminde biz yaratıcılık evrelerini görüyoruz. Poetikasını şiirsel bir ifadeyle aktarıyor. Ardından rahatlıyor, köşesine çekiliyor. Rollemeyin tespitiyle yaratıcılığın bütün evrelerini tamamlıyor mesela.
Ziya da enteresan bir adam.
Çok enteresan.
Hayatında Yusuf Ziya anlarında Halit Ziya Uşaklıgil için şöyle söylüyor.
Bizi davet ederdi. Bizim başka yerde yiyemeyeceğimiz pötüfurları biz onun çay saatinde Yeşilköy'deki evinde yerdik diyor. <laughs> Halis Ziya Uşaklıgil'in bütün anlatırken anılarında. Peki şeyleri var şüphesiz bunlarda. Edebi akımların, dönemlerin
Rolü çok fazla.
rolü. Mehmet Kaplan buna değiniyor. Ne diyorsunuz? Mehmet Kaplan bazı yargılara varıyor. Katılıyor musunuz? Onun izini sürebiliyor musunuz?
Şöyle, Servet-i Fünun'un, örneğin Mehmet Kaplan'ın değindiği mesele şudur. Kısaca hatırlatmak gerekirse, Servet-i Fünun'la birlikte Türk Edebiyatı tabiata açıldı diyor. Çok doğru bir tespit. Yani yazar romantizmle birlikte hatta ve romantizmin gerçek şekilde anlaşılabilmesiyle birlikte yazar, şair kesimi tabiatı keşfediyor.
Tabii tabii.
Bizim de Servet-i Fünun'un eserlerinde o tabiata karşı yaklaşımı romantiklerden aldığını görüyoruz. Tabii Tanzimat romanı çok daha fazla romantizmin etkisinde, kabul etmek gerek. Servet-i Fünun'un
Aslında Batı ile arada daima geçişler var.
sürekli zaten edebiyat akımları arasında gelgitler de söz konusu. Yani bize realizm hemen alınıp benimsenip hemen uygulanmıyor.
Hayır.
Realizmi benimseyen yazarlar ister istemez romantik duyarlılığı devam ettiriyorlar. Ya tabiat tasvirleriyle ya karakterlerin ele alınışıyla. Bununla birlikte şiirlerde de hala o romantik duyuşu görmek mümkün. Ne kadar parnasyen bir etki de olsa.
Şüphesiz. Romanda, nesirde de siz de sözünü ediyorsunuz değil mi? İntibah'ta şiirlerle anlatıyor. İşte hiç kas suretinde gördüm bu ne var falan diye şiir var.
Şiirlerle anlatıyor.
Yani şairin şiiri mutlaka romana sızıyor.
Tabii muhakkak, çünkü o duyarlılığı taşıyor. Ve edebiyat akımları bunu şekillendiriyor. Dediğim gibi romantizmle birlikte zaten Batı'da şair değer kazanıyor biliyorsunuz. O dönem kutsanmaya başlıyor şairler. Bizim edebiyatımızda da şairler üzerine düşünmeye başlıyor yazarlarımız. İşte Cezmi'de bunu görüyoruz. Yine İntibah'ta evet şair yok ama şiirlerle başlayan bölümler var.
Bölüm var tabii.
Ya da bazı eserlerde ana karakter olmasa da muhakkak bir yardımcı karakterin şair olduğunu görüyoruz ya da şiirle ilgili bir şeyler karalamaya çalıştığını görüyoruz.
Evet, evet.
Çünkü sızıyor, muhakkak eserlere sızıyor.
Yani şiir sızıyor.
Bizim zaten o dönem için entelektüel dediğimiz kişi muhakkak gazeteyle ilgilenen, şiir yazan, şairlik deneyimi olan, Yani entelektüel eşittir.
Osmanlı sultanlarından bile gelen bir şiir geleneği bu.
Tabii. Aslında şairin değişimi dönüşümü, entelektüelin değişimi dönüşümü demek.
İyi şairler var da müteşair var mı?
Tabii.
Hatırladığınız.
Benim incelediğim romanlarda mesela Efruz Bey, Ömer <laughs> Seyfettin'in.
Evet.
Efruz Bey şiir, hatta müteşair bile sayılamaz. Çünkü şiir yazdığını iddia ediyor ama hiçbir şiiri yok.
Hayır.
Sürekli şiir üzerine, Türk dili üzerine konuşuyor, Türkçenin gelişimi üzerine konuşuyor.
Şiir yok ama.
Çok ilginç. Ya da mesela Bihruz, yine müteşairdir.
Evet, evet.
Müteşairdir.
Evet.
Yani şiir yazdığını düşünür ama şiir çevirilerini parçalayıp, toplayıp, birleştirip şiirmiş gibi sunar.
Hep onu okuduğumda ben Melih Cevdet Anday'ın bir söylediğini hatırlarım. Melih Cevdet Anday'a birisi demiş ki, benim Samat'la bir arkadaşım var. Hegel'i en iyi o bilir Türkiye'de. Ama ne konuşur ne yazar demiş.
<laughs> Aynı. Aynı durum o dönem içinde geçerli. Ama şu ilginçtir, bizim müteşairlerimiz daha çok yazarlarımızın realizmi tanımaya başlamasından sonra romantik şiirin ve romantik şairin parodisini yapmak için kurgulanıyor. Müteşair kimliği böyle öne çıkıyor.
Parodiler başarılı mıydı?
Araba Sevdası başarılı.
Başarılı.
Kesinlikle. Yani romantik şiirin parodisi olması anlamında başarılı. Hüseyin Rahmi'nin romanlarında görüyoruz bunu yine.
Araba sevdası değil mi? Bir değişimin, bir sosyal sınıfın diyelim, ortaya çıkışından şey yapıyor. Hep onu hatırladığımda İlya Ehrenburg'un da otomobil geldiği zaman Batı'da ve Amerika'da değişen hayatı yazdığı romanı hatırlarım.
Doğru. Ama çok ilginç mesela ben şunu da gördüm. Müteşairden madem bahsettik. Bir de müteşairlerin etkilediği bir kitle var. Ona inanan, onu destekleyen.
Normal şiire göre daha çok da etkilerler.
Daha çok, daha çok, çok ilginç. Yani Efruz Bey'in taraftarlarını görüyoruz.
Tabii.
Peşinde dolaşanları. Ömer Seyfettin aslında dönemin ve kendi içerisinde bulunduğu yeni lisan hareketinin bir nevi öz eleştirisini yapıyor. Efruz Bey ile.
Çok güzel bir kitap.
Kesinlikle. Yine Hüseyin Rahmi az önce demek istemiştim. Hüseyin Rahmi'nin romanlarında yine romantik şiire karşı bir duruş var. Sert bir duruş. Ahmet Mithat Efendi'nin romanlarında romantik şiire karşı sert bir duruş. Bunun sebebi de bilhassa
Ahmet Mithat Efendi'yi hiç anlamıyorum bu yaptığını doğrusu şeylerini.
şairleri sevmiyor.
Muallim Naci meselesi de var. Hüseyin Rahmi'yi anlıyorum yani o gerçekçilikte, hatta naturalizm gibi bir şey diyebiliriz, yakıştırabiliriz de onu anlıyorum da.
Ama Ahmet Mithat'ta
Aslında hace-i evvel olduğu için, yani toplumu eğitmeyi kendine misyon edindiği için şiiri zararlı görüyor, bilhassa kadın okuyucu için.
şiirin yeri yok.
Onları hayal kırıklığına sürükleyebileceğini düşünüyor.
Var ama eski metinlerde de yok mu? Yani kızların, kadının şiir okuması rahatsız edici bir şey.
Evet, Hüseyin Rahmi de bunu savunuyor.
Hepsi tabii baştan çıkarıyordu, onları görüyor.
Evet, melankoliye sürüklüyor diyor. Hatırlayın Felatun Bey ile Rakım Efendi de Jin karakteri mesela. Şiir okuyarak melankoliye sürükleniyor, yataklara düşüyor, Divan-ı Hafız'a okuyor.
Evet, <laughs> evet, evet. Ya da sevgilisiyle kaçıyor, bir şey yapıyor, kötü yola düşüyor.
Evet, tabii Hüseyin Rahmi'de Son Arzu'da mesela bu vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Böyle anlatıyorlar tabii.
Kadınların şiir okuması sert bir dili eleştiriliyor. Zaten Hüseyin Rahmi Ahmet Mithat Efendi'nin tabii özellikle romantik roman.
Roman okuma bile yanlış anlaşılıyor. Bırakın romanı
Ama felsefeyle ilgilensin diyorlar mesela.
baştan çıkarıyor.
Ona bir şey demiyorlar. Ya da ahlak kitapları okusun diyorlar. Ya da din ile ilgili kitapları okusun diyorlar. Ama romantik eser.
Bunlara cevaz vermiyorlar ama diğerlerine asla.
Çünkü Beşir Fuat'ın başlattığı şiir şuura hitap etmeli düşüncesi hepsini tesir altına alıyor. Ve şiir yazılacaksa da işte ne diyelim felsefi bir şiir yazılsın diyorlar.
Çok şeysi var. Şeyleri de var. Ziya Gökalp'ta da bu şiir tartışmaları var. Şiir devri, şuur devri filan. Yani şiir başka filozoflar da şiiri yerlerinden kovanlar var yani.
Tabii çok doğru. Belki de onlardan etkileniyorlar.
Şüphesiz.
Kendilerini dediğim gibi Hüseyin Rahmi de devamıdır Ahmet Mithat Efendi'nin pek çok bakımdan.
Tabii.
Toplumu eğitmeyi misyon edindikleri için de ahlak kitabı yazarmış gibi romanlarını yazdıkları için de şiire karşı temkinli yaklaşıyorlar.
Evet.
Mesela Fatma Aliye ile mektuplarına bakarsanız Ahmet Mithat Efendi'nin asla şiirle ilgilenme, şiir yazma dediğini görürsünüz. Şiir okuma dediğini görürsünüz. Özellikle romantik şiir. Ama ilginç olarak mesela divan edebiyatına karşı da bazen tavır alabiliyorlar. Hüseyin Rahmi ise divan edebiyatına karşı Metres romanında daha sıcak yaklaşıyor. Yani asıl onun karşı olduğu Fransız etkisinde gelişen yeni Türk şiiri. Bu sebeple divan edebiyatını kabul edebiliyor. Oradaki duygusallığı, oradaki melankoliyi kabul ediyor. Ama Batı ile gelen duygusallığı, melankoliyi belki de yabancı olması sebebiyle tekinsiz gördüğü için uzak duruyor.
Bize uyarlanamayacağını, ya bizi kötü etkileyeceğini şey yapıyor.
Tabii çünkü
Ama birçok da Batı'nın da aldığı, Batı'dan şairleri de birçok kötü şair de alıyorlar. Yani Batı'dan seçtikleri şairlerin bir bölümü de sonradan Fransız şiirini temsil edecek insanlar değiller.
doğru.
Yani Tevfik Fikret'in falan da ben seçtiği.
Doğru.
Başka iyi şairler bizde var. Peki aslında bir de şey var.
Dönem romanlarda filan. Bir de şairane hastalık var, verem.
Verem. O da romantizmle zaten edebiyatta önemli bir izlek olarak ön plana çıkıyor.
Bir sürü şairimiz, yazarımızdan müteverrim oldu, veremden öldüler.
Gerçek hayatta da var. Tabii, tabii. Zaten dönemin çare bulunamayan hastalığı olarak verem ve zatüre yine öne çıkıyor. Az önce söylediğim Recaizade Ekrem'in şairliğin hazin bir neticesinde mesela kadın da erkek de şair, biri zatürreden ölüyor, biri veremden ölüyor.
Tabii. Şeyi var, Yakacık meselesi de vardı işte. Mahmut Yesari'nin son günlere de gelen iki tane genç işte veremden ölen şairimiz vardı. Muzaffer Tayyip Uslu'yla Rüştü Onur. O da filmlerinde yaptı Yılmaz Erdoğan, Kelebeğin Rüyası diye. Yine onlar da iki tane zaten o zaman, şimdi ayrı ayrı değil ama iki tane verem hastanesi vardı. Çocukluğumda biri Yakacık'taydı, bir klinikte. Sizin yaşınız onu hatırlamaz. İkincisi de Heybeliada'daydı.
Evet.
Onlar şimdi yıkıldı, şey yapmadı gitti tabii.
Ölüm zaten başlı başına bir trajedi olduğu için ölümle ilgili olan mesela verem de şairleri melankoliye sürüklüyor. Kendileri verem olunca aslında o kadar melankoliye kapılmıyorlar. Ama sevdikleri bir insan verem olunca çok daha fazla melankoliye boğuluyorlar ve romantik şiirlerini yazmaya başlıyorlar.
Bu kitaba kapalı kaldık, birdenbire başkasına geçemiyoruz yani. Kitap bize esir aldı. Mevsimde sonbahar.
Yine tabii romantizmin etkisi sonbaharla birlikte şair kendini tabiatta tanımlamaya başlıyor. O yaşadığı melankolinin tabiattaki yansımasını sonbahar olarak görüyor. Yaprakların dökülmesi, sararıp solması, tabiatın ölmesi, kendi ruhuyla bütünleştiriyor tabiatı.
Ben de sonbaharı çok severim. Ve sevdiğimi de Rimbaud'un Verlaine'e gönderdiği bir mektubun ilk cümlesidir. Birdenbire sonbahar diye, L'automne déjà. Çok sevdiğim. Ülkü Tamer'in de yazın bittiği yerlere söylenir diye onlar vardı. Sizin tabii dünya edebiyatı, Cemal Süreya ile ilgili bir çalışmanız var. Onu söyleyemedik. Ondan sonra Tevfik Fikret'in özel sayısı var. Ölümünün 100. yıl anısına siz onu yayınlamıştınız. Birçok önemli kişinin yazıları var. Bir de tabii genç kuşaktan bir arkadaşımız Murat Yeşilyurt.
Bugün bu ilişki nasıl acaba? Onu da inceleyecek mi yazarımız diye soruyor.
Günümüzdeki şairin dönüşümünü diyorsunuz. Aslında incelenmeye değer çünkü çok fazla yine malzeme var. Ve yine sosyal siyasal olaylar şair imgesini değiştiriyor, dönüştürüyor. Özellikle erken Cumhuriyet döneminde bambaşka bir şairle karşılaşıyoruz. Öykülerde de yine şair kimliği geniş yer ediniyor. Bununla birlikte darbeler döneminde başka bir şair imgesi.
Evet.
Ama
Onu da bekliyoruz sizden.
bakalım.
Zamanımız da doldu. Bu böyle iz sürerek gider. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Kitabı söyleyelim. Geç Osmanlı döneminin romanlarında şair ve şiir. Çünkü ben de hep ilgilendiren aslında şairlerin de roman yazması, romancıların şiir yazmasıdır. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Efendim, Karalama Defteri'nin bugünkü konuğundan şiiri, romanı ve edebiyat tarihini konuştuk. Gelecek hafta bir başka konukla karşınızda olmayı umuyorum. Sağ olun, var olun.